Bugün yeni bir ürünle karşınızdayım. Bu kutunun içerisinde Asus D S L A X seksen iki U Wi-Fi altı destekli modem router ürünü var. Aslında bu ürünün sadece router versiyonu olan modeli uzun zamandır piyasada bulunuyor. Ama modem ve router'ın bir arada olduğu ilk ürün, daha doğrusu Wi-Fi altıyı destekleyen ilk ürün bu model. Ve ben de tam olarak böyle bir ürüne ihtiyaç duyuyordum aslında. Çünkü evde birden fazla cihaz kullanıyorum ve aynı zamanda evden çalıştığım için internet bağlantısının hem iyi seviyelerde olması gerekiyor hem de çoklu cihaz bağlandığında ağda yavaşlık olmaması gerekiyor. Şu an standart olarak bir Superonline modemi kullanıyorum. Ama bu modemle birden fazla cihaz bağlandığında maalesef darboğazlar oluşmaya başlıyor ağda ve istediğim verimi alamıyorum. Ben de bunun için ya Wi-Fi mesh sistemi kuracaktım ya da böyle bir cihaz alacaktım. Vatan Bilgisayar'da Nisan ayının sonunda ön siparişi açılan bu ürünü hemen satın almak istedim. Aslında Hepsiburada gibi diğer online mağazalarda da satışa sunulmuş bir ürün. Ama Vatan'la kıyasladığımız zaman aralarında bin T L kadar fiyat farkları vardı. Şu an Vatan'da bazen sepette bulabiliyorsunuz, bazen çok yakında yazıyor. Ben bayram döneminde sipariş etmiştim ve bayram bittikten sonra bugün on dokuz Mayıs, on dokuz Mayıs'ta elime ulaştı. Yani aradaki bayram tatilini saymazsak aslında siparişten sonra muhtemelen üçüncü gününde sizin de elinize ulaşacaktır. Hani kaç günde geliyor gibi bir sorunuz varsa bunu da yanıtlamış olayım. Bu arada U P S ile geliyor. Gördüğünüz gibi bir modeme göre aslında çok büyük bir kutuda geldi. Ben bu kadar büyük bir kutu beklemiyordum. İçerisinde muhtemelen daha küçük çaplı bir kutu çıkacak. Şimdi vakit kaybetmeden gelin kutu açılışına geçiş yapalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. Şimdi ürünün kendi kutusuna bakalım. Burada gördüğünüz gibi Asus D S L A X seksen iki U yazıyor. Tabi birazcık bunlar zor isimlendirmeler. Aklınızda kalmayabilir. Böyle bir ismi var bu ürünün. Kutunun sağ üst tarafına baktığımız zaman Donanım Haber, Hardware Plus, Technopat, TeknoSeyir gibi önemli sitelerden alınan referans cümleler var. İşte bu siteler incelemişler. Mesela Technopat şöyle bir yorumda bulunmuş. Bu tek cihaz kullanıcıların büyük kısmının ihtiyaçlarını tek başına kapsıyor ve ülkemizde bir ilk demiş. Evet, dediğim gibi Wi-Fi altı destekli modem ve router ürünlerinin bir arada olduğu ilk ürün bu ürün diyebiliriz. Ben de bunun için aldım zaten. Şimdi kutunun sağ alt tarafına baktığım zaman üç yıl garanti olduğunu söylüyor. Yine şurada biraz daha yakından gösterebilirim. Yeni jenerasyon sekiz yüz iki nokta on bir A X Wi-Fi altı destekli. Bu hız açısından zaten önemli ve darboğaz yaratmaması için ağ kullanımında oldukça önemli bir sistem. Şimdi kutuyu şöyle poşetinden bir ayıralım. Poşetinden sonra şu üzerindeki teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Şöyle hemen hızlıca açmaya çalışıyorum.
Evet, poşetini çıkardıktan sonra şimdi biraz daha şöyle yakından bakalım. Teknik özelliklerine değineceğim. Şu tarafta Interface Type denilmiş. Burada hangi portlar bulunduğunu söylüyor. Bir tane R J on bir D S L port, bir tane Gigabit W A N portu var. dört tane Gigabit LAN portu varmış. Bir tane U S B üç sıfır portu var diyor. Ve buraya aslında siz eğer mesela Turkcell ya da diğer markalı ürünleri taktığınız zaman işte U S B modemler var biliyorsunuz. üç G, dört G, beş G gibi paylaşımlar yapabiliyorsunuz. Yine hard disk paylaşımı da yapabilirsiniz diyor. F T P server ve printer server destekleri de var denilmiş. Şimdi buradaki antene baktığımız zaman dört tane detachable anten olduğunu söylüyor. Memory'e baktığımız zaman yani bellek tarafında iki yüz elli altı megabayt flash ve beş yüz on iki megabayt D D R üç RAM olduğu söyleniyor. Yine ağ özelliklerine baktığımız zaman iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz ağ desteklendiği söyleniyor. Daha çok zaten beşi kullanmaya çalışacağım ben de evde. Çok sayıda yeni ürün kullanıyorum ve bunların beş gigahertz olan ağ bağlanması benim için çok önemli olacak. Şimdi biraz da şifreleme yönteminden bahsedelim. Genelde evimizdeki ağlarda W P A iki kullanıyoruz. Ama bu modem sayesinde artık W P A üç de kullanabileceğiz. Bu da güvenlik açısından oldukça güzel olacak. Ve diğer bir önemli kısım da şu. Şimdi biliyorsunuz farklı bağlantı tipleri var. sekiz yüz iki noktayla başlayıp devam eden işte on bir B, on bir A var. on bir N, on bir A C, on bir A X gibi farklı farklı bağlantı tipleri var. Şu an zaten kutunun ön yüzünde de gösterdiği gibi on bir A X bizim için önemliydi. Şimdi ben de on bir A X'i kullanmaya çalışacağım daha çok ve dört bin sekiz yüz dört megabit per second'a kadar destekli diyor. Tabii benim evimde kullandığım şu an bu kadar yüksek hızlı bir ağ değil. Maksimum ben ellilere kadar çıkabileceğim. Bakalım zaten test ettikten sonra sonraki videolarda bu ağ kullanımından da bahsetmiş olacağım. Şimdi kutunun arka tarafına geçtiğimiz zaman burada da modemin detaylarına yer verilmiş. Mesela şurada görüyorsunuz işte senaryodan bahsetmiş. üç G, dört G ve beş G desteği var demiştim. U S B modem takabilirsiniz buraya eğer öyle bir ürün kullanıyorsanız. Ya da Ethernet W A N çıkışı var. Mesela doğrudan buraya Ethernet bağlayabiliriz. Şöyle daha çok bağlantılardan bahsedilmiş zaten. Şimdi bakalım yan tarafında da modemin görünümü var. Birazdan kutudan çıkarınca zaten bunlardan bahsedeceğiz. Şöyle bir tane reset butonu, D S L portu var, U S B üç sıfır. Burada dört tane gigabit LAN portu var. Şurada bir tane W A N internet portu var denilmiş. Bir tane power switch, bir tane de power kablosunun gireceği port var. dört tane de anten var. Şimdi çok sözlü anlattım. Hızlıca gelin kutu açılışını yapayım şimdi ve bunun üzerinden gerçekten ürünü inceleyelim. Şimdi şu yan taraftan hemen kutuyu açmaya başlıyorum. Şöyle içerisinde beyaz bir kutu bizi karşılıyor. Şimdi şu beyaz kutuyu da çıkartıyorum.
Kutunun içeriğine de bakalım. Şöyle açmaya çalışıyorum hızlıca. Şimdi yavaş yavaş içindekilere bakalım. Hemen bir tane kitapçık karşıladı bizi. Ve burada adımlardan bahsedilmiş. Evet, şu önemli, yazılım güncellemelerini yapın diyor. Evet, bu kitapçıya sonra bakarız. Şimdi şöyle hemen ürünün kendisiyle başlamak istiyorum. Ürünün boyutunu göstereyim size. Birazcık boyutu büyük diğer normal modemlere göre. Çünkü anteni oldukça büyük. Şöyle kadraja ne kadar giriyor emin değilim. Gördüğünüz gibi anten şöyle ayarlanabiliyor. Genelde tavsiye edilen hepsini farklı farklı yönlere çevirin ki sinyal kalitesi daha iyi olsun. Tabii şöyle birbirine değdirmeden. Şöyle muhtemelen ben farklı açılar vermeye çalışacağım bunlara. Böyle bir kullanımda bulunacağız. Şimdi ön tarafa baktığımız zaman şöyle değişik bir tasarımı var. Ben bazen Batmobile'e bile benzetiyorum bu görünümü. Şurada zaten L E D ışıklar olacak. Bu modemin en önemli özelliği bu. Bunlara daha çok hani sonraki inceleme videosunda yer vereceğim. Bu daha çok kutu açılışı videosu. Demin saydığımız portlara şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi kutunun içerisindeki tüm portları daha yakından görebiliyoruz. Buraya U S B modem takıp mesela onu dağıtabilirsiniz dedik. Ya da direkt U S B flash bellek takabilirsiniz buraya. Onun içerisindeki dosyalara erişebilirsiniz. Burada dört tane LAN portu var. Buradaki bir tane WAN portu var. Bu önemli. Şurada da düğme var. Zaten bu açma kapama yarıyor. Şurada ufak bir reset butonu vardı. Genel görünümü bu şekilde. Evet, arkasında da şöyle hava alabilecek kısımlar var. Gördüğünüz gibi şurası biraz daha aşağıda kalıyor. Burası tabana değecek ama şu yanlardan hava almayı sağlayacak. Böyle bir dizaynı var ürünün. Kabaca böyle gösteriyorum ve şöyle kenara koyalım artık. Şimdi şurada bir tane splitter çıkıyor. Bakalım. Bu evimizdeki ağlarda eğer splitter kullanıyorsak mevcutta, işte telefona gidiyor biliyorsunuz. Mesela kablonun bir tanesi. Onlarda kullanabiliriz. Bu da kenarda dursun. Bir tane daha splitter'a benzer bir ürün var. Bunu kullanacak mıyım emin değilim. Bunu kullanmayabilirim. Burada da D S L ve phone diyor. Ama şunda da sanırım yine phone ve modem vardı. Benimki şuna daha uygun sanırım. Modemin arkasına birazdan bakacağım. Hangisini kullanmam gerektiğini oradan anlarım diye düşünüyorum. İki tane böyle farklı splitter çıkmış. Şunun ucu biraz daha farklı gözüküyor gördüğünüz gibi. Böyle kablosu da var. Şimdi güç kablosuna bakacak olursak şöyle biliyorsunuz zaten bunlar bizim prizlere uygun değil. Bizim prizler için şöyle bir dönüştürücü geliyor. Bunu buraya sıkıştırdıktan sonra artık gördüğünüz gibi o zaten tık sesi geldi oturunca. Böyle bir kablosu var. Ben bu tip güç kablolarını çok sevmiyorum. Prize taktığım zaman çok yer kaplıyor. İkinci prizi işgal edebiliyor. O yüzden bu kadar büyük olmasını sevmiyorum. Bu birazcık küçük gibi duruyor ama umarım ikinci tarafı kapatmaz prizde. Şöyle koyalım. Şimdi kutunun içerisinden bir tane daha dönüştürücü çıkıyor ama bu benim işime yaramayacak. Bu türde prizlerim yok. Zaten ben şunu kullanmış olacağım. Bu benim işimi görecek. Bunu da kenara koyalım. Şimdi kabloya bakalım bir de. Gördüğünüz gibi Ethernet kablosu var. İki tarafı Ethernet uçlu.
Bunu zaten cihaz bağlantısında kullanacağız. Bir tane de telefon için kullanabileceğimiz kablo çıkıyor. Ben eski kabloyu mu kullanırım, bunu mu kullanırım bilmiyorum ama muhtemelen bu yenisini kullanırım. Şöyle kenara koyalım bunu da. Ve kitapçıklar var. Kitapçıkları biraz hızlı geçebilirim. Şöyle güvenlik notları demiş. Güvenlik için dikkat etmeniz gereken maddeler. Ve burada da Türkçe ve İngilizce kullanım kılavuzu var. İşte bunu nasıl kullanırsınız? Bunlardan bahsedilmiş. Evet, ihtiyaç duyarsanız bu kitapçığı da okuyabilirsiniz. Ve içerisinden birkaç tane daha kitapçık çıkıyor. Bunları garanti notları falan denilmiş. Evet, kutu içeriği kabaca bu şekilde. Ben şimdi şunu tekrar vurgulayayım. Neden böyle bir ürün aldım? Ben evden çalışıyorum ve çok sayıda cihazı aynı anda bağlamaya çalışıyorum. Bir de modem benim oturma odamda duruyor ama çalışma odamla oturma odası arasında beş metre kadar mesafe var ve odama sinyal kalitesi çok düşük geliyor. Ya Wi-Fi mesh ağları kullanacaktım ama onları kullansam bile bir modem değişikliği yapmam gerekiyordu. Hazır modem alıyorken böyle bir ürün görünce ve tavsiye edilen bir ürün olduğunu gördüğüm için işte Wi-Fi altıya da geçmek istediğim için modem ve router'ın ikisinin bir arada olduğu bu ürünü almaya karar verdim. Bir modem için evet pahalı aslında ama şu an dediğim gibi vatandaki fiyatı zamanla artabilir. Hem döviz kuru artıyor hem de router'la bu modem arasında çok az bir fiyat farkı var. Ya router'ın fiyatı düşecek ya da router'ın fiyatı aynı kalırsa bu modemin fiyatı muhtemelen artacaktır. O yüzden ben de ön siparişteyken hemen bunu almak istedim. Zaten hem modem hem router olduğu için ileride istersen bunu router olarak da kullanabilirim. Ya da eğer yeterli sinyal kalitesine ulaşamazsam, ki onlardan sonraki videolarda bahsedeceğim. Benim için doğru bir tercih oldu mu yoksa direkt Wi-Fi mesh ağ sistemlerine mi geçmem gerekiyordu? Onlardan bahsedeceğim sonraki videolarda. Ama istersem ileride Asus markalı başka bir router daha alarak Wi-Fi altı destekleyen evimde böyle bir Asus Mesh ağı da kurabilirim. Dediğim gibi bunlar biraz daha deneyim noktasında paylaşacağım. Yani sonraki videolar için takipte kalmanızı tavsiye ederim. Bu birazcık kutunun içerisinden neler çıkıyor onları paylaşmak için hazırladığım bir videoydu. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmanızda fayda var çünkü bu modem için yeni videolar gelecek. Hem kurulumu nasıl yapılıyor hem de deneyim olarak beğendim mi, memnun kaldım mı bunlardan uzun uzun bahsedeceğim. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.